Pop perçin, iki veya daha fazla malzemeyi birleştirmek için kullanılan bir bağlantı elemanıdır. Kör perçin olarak da bilinir. Pop perçin, gövde ve gövde içinde yer alan pim olmak üzere iki temel parçadan oluşur. Gövde, genellikle alüminyum, çelik veya paslanmaz çelikten yapılır. Pimler ise genellikle çelik veya paslanmaz çelikten yapılır. Pop perçinler, arka tarafa erişimin olmadığı uygulamalarda özellikle kullanışlıdır. Örneğin, bir mobilyayı monte etmek için pop perçinler kullanabilirsiniz. Bu, mobilyanın arka tarafını sökmeniz gerekmediği için zamandan ve emek tasarrufu sağlar. Pop perçinler ayrıca, kırılgan malzemeleri birleştirmek için de kullanılabilir. Örneğin, bir plastik parçayı bir metal parçaya bağlamak için pop perçinler kullanabilirsiniz. Bu, plastik parçanın kırılmasını önler. Pop perçinler, çeşitli endüstrilerde ve uygulamalarda yaygın olarak kullanılmaktadır. İşte pop perçinlerin kullanıldığı bazı yaygın örnekler. Mobilya imalatı, otomotiv endüstrisi, havacılık endüstrisi, inşaat, elektronik, tekstil. Pop perçinler, çeşitli boyut ve şekillerde gelir. Bu, farklı uygulama ihtiyaçlarını karşılamak için geniş bir seçenek yelpazesi sunar. Örneğin, ince malzemeleri birleştirmek için küçük pop perçinler kullanabilirsiniz. Kalın malzemeleri birleştirmek için ise büyük pop perçinler kullanabilirsiniz. Pop perçinler, hızlı ve kolay bir şekilde takılabilir. Özel bir alet gerektirmezler. Pop perçinleri takmak için, bir pop perçin tabancası kullanabilirsiniz. Pop perçin tabancası, pop perçini malzemeye yerleştirir ve pimi genişletir. Pop perçinler, dayanıklı ve güvenilir bağlantılar sağlar. Düzgün takılırlarsa, uzun yıllar dayanabilirler.